Acıkınca söyleyin. Birazdan yemek gelecek evden.
Sağ olasın.
Nereden buldun bunları? He? Yoksa Cezayir'den mi getirdin?
Ben sana ne demiştim Şahsuvar? Bu humbaranın fitilini sen ateşledin. Ama arkama dönüp bakmadan kaçacak biri değilim dememiş miydim?
Bu fütur tanımayan inadının ardında ne var ha? He? Kime güveniyorsun? Oğlun Hayreddin'e mi?
Senin gibi tabakat-ı adiye biri için oğlum fazla gelir.
Ağzını topla. Ağzını topla! Senin karşında koskoca Ayas Paşa'nın kardeşi duruyor. Hizmetçin değil, hadsiz.
Benim hiç hizmetçim olmadı Allah'a şükür. Ha, Hayrettin'in anasıyım diye de kimseden hürmet beklemedim.
Kaç para istiyorsun?
Ne?
Bu dükkanı açmaman için ne kadar verirsem yola gelirsin. Söyle.
Karun'un hazinesini önüme yığsan fark etmez. Bu kuyumhane açılacak. Şahsuvar.
Sen bir zerruh böceğisin Hatice. Zerruh böceği. Güllere üşüşerek yapraklarını kemiren, o iğrenç kokusuyla girdiği yerin havasını teneffüs edilmeyecek hale getiren pis bir mahlukatsın. Lakin ben bu böceğin yaşamasına müsaade etmem.
Şahsuvar Sultan, bu ziyaretinizi neye borçluyum?
Hallolması lazım gelen çetrefil bir mesele var Salomon.
Her vakit emrinize muntazır olduğumu biliyorsunuz. Yeter ki paradan haber verin.
Merak etme, hizmetinin karşılığını ziyadesiyle alacaksın.
O halde sizi can kulağıyla dinliyorum. Mesele nedir?
Mesele Barbaros Hayreddin'in anası.
Barbaros Hayreddin mi dediniz? Onları Cezayir'de zannediyordum ben.
Kendisi ne cehennemde bilmiyorum. Lakin sülalesi burada. Anası tüm ikazlarıma rağmen Galata'da bir kuyumhane açmakta ısrar ediyor.
Siz zergerliğinizle Sultan Süleyman'ın bile takdirine mazhar olmuş bir ustasınız. Küçük bir kuyumhane size nasıl bir tehdit oluşturabilir ki?
Kadın bildiğin gibi değil Salomon. Hiç, hiç görmediğim kadar maharetli bir zergeran ve zernişani ustası. E Barbaros'un anası olması hasebiyle de yarın öbür gün eli kolu saraya ulaşabilir.
O zaman da kuyumcubaşı saray için alınacak mücevherlerin hiç değilse bir kısmını ondan satın alır. Bu da sizin kazancınıza çomak sokulması demektir.
Evet. Senin de gayet iyi idrak ettiğin gibi yılanın başının küçükken ezilmesi şart. Ben çok uğraş verdim dükkanı açmaması için. Lakin muvaffak olamadım. Salomon, ona öyle bir şey yap ki değil kendisi, tüm sülalesi insan içine çıkamayacak hale gelsin.